Merhaba Mazhar amca, biraz kendinizden bahseder misiniz? Kaç doğumlusunuz, nerede doğdunuz?
bin dokuz yüz kırk iki doğumluyum.
Hı hı.
yetmiş dokuz yaşındayım, değil mi?
Evet.
Efendim, e, memlekette Makedonya'da doğ, doğmuşum.
Çocukluğunuzu nerede geçirdiniz?
Çocukluğum yarısı Makedonya'da, yarısı, bu, yarısı burada. Çoğu burada.
Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Biraz o dönemlerden bahseder misiniz?
Ya ben o zaman çok çok yaramazdım. Yaramazlık var.
Küçükken giydiğiniz kıyafetleri hatırlıyor musunuz? Giymeyi çok sevdiğiniz bir kıyafetiniz var mıydı?
Hatırlamaz mı? Ayakkabıları çok severim. Ben o da oradaki, oradaki ayakkabılar mesela ama burada burada yaramaz. Oradakiler çok şahane ayakkabıydı. Herkes isterdi ondan. Ben yemez. Ben de istiyordum tabii.
Bulunduğunuz yöreye özgü kıyafetler var mıydı?
Yok, aynı kıyafetler.
Aynen.
Ha, burada.
Hı hı.
Peki bulunduğunuz yöreye özgü oyunlar var mıydı?
Payduşka mesela, davulla oynamak, efendim mesela zurnayla, davulla.
Evet.
Çok şeyler var, çok tatlı şeyler vardı eskiden.
O dönemin yöresel yemekleri nelerdi? Siz en çok hangisini severdiniz?
Kesiyorduk mesela bir büyük hayvan, bir dört beş tane de koyun. Anladın mı? Yedi karı harman yapıyorduk, karıştırıyorduk.
Anladım.
Kurutuyorduk onu, biz tuzluyorduk, tuzlayıp tuzlayıp kuru, kurutuyorduk.
Oo.
Kışın yiyorduk.
<laughs>
O yaşamak yok artık. Geçti gitti o.
O
Düğünler ve bayramlar gibi özel günlere özgü yemekler ve tatlılar nelerdi?
Evet. Onu koyarlardı.
O zerde.
Ondan sonra yanı yapıyordular.
Yani yapıyorum.
Zerde yapıyordular.
Oo.
Ondan sonra ne bileyim kuru fasulye. Mü- müthiş oluyor.
Milli bayramlarda resmi kurumlardaki kutlamalar dışında hususi olarak neler yapılırdı?
Pek takmıyordular böyle bayramları.
Heh,
Anladın mı? Şimdi burada, bu, burada, burada görüyoruz biz bunları.
evet. Evet.
Orada yok öyle şeyler o zaman.
Çocukluğunuzda yapılan düğün ya da kutlamalarla şimdikiler arasında fark var mıdır?
Çok farklı. Şimdi, şimdi, şimdi ne oldu şimdi? Düğün mü bunlar ya? Ya yok be kızım ya Allah aşkına. Düğün değil bunlar gibi.
O dönemde bir bebeğin dünyaya gelişi nasıl karşılanırdı? Bununla ilgili tören, kutlama ya da başka uygulamalar hatırlıyor musunuz?
Silah atıyordular erkek olduğu zaman.
Ah.
Erkek, biraz erkek olursa silah atıyordular bilmem ne. Ondan sonra duva yapıyordular.
Çocukluğunuzdan bu yana sizce dünya nasıl değişti? Sizin döneminiz ve şu anki dönem arasında ne gibi farklar görüyorsunuz?
Çok farklar var ya. Şimdi fark, o zamanki fark nerede, şimdiki nerede? Şöyle söyleyeyim ben size. <coughs> O zaman fakirlik vardı. Ama muhabbet vardı, saygı vardı, hürmet vardı. Ye- yemekler vardı, bilmem ne, fakir ama yemekler vardı. Saygı yapıyordu herkes. Şimdi yok kardeşim, şimdi kimse takmıyor.
Evet.
Gelenek ve göreneklerimizin hala devam ettiğini düşünüyor musunuz? Sizce geleneklerimizi koruyabildik mi? Neden öyle düşünüyorsunuz?
Geçti artık. Eskisi gibi değil. Eski ne zaman geliyordu ihtiyar, mesela biz ayağa kalkıyorduk. Oturuyordu mesela, ihtiyar geçiyor, ayağa kalkıyorduk biz.
Aa, saygı.
Saygı. Dedim ya biraz önce, hürmet, saygı.
Evet.
Ayağa kalkıyorduk. Hani ihtiyarlar mesela bir yerde toplantı yapıyorlar mesela. Oturuyorlar, muhabbet ediyorlar. Anladın mı? Sen içeri giremiyordun. Çocuklar giremiyordu. Ben kapıdan arkasından bile dinliyorduk biz. Ne konuşuyorlar acaba? Oradan ben alıyordum. Alıyordum kelime.
Ha.
İhtiyarlardan. Acaba bu ne demek istiyor?
Ha.
Hey gidi dünya, hey gidi dünya diyordular acaba. İhtiyarlık, ihtiyarlık işte maskaralık diyordular. Hakikaten de öyle. Öyleymiş. Dedikleri doğru. E şimdi başımıza geliyor hepsi. Ama diyeceğim, o zaman adetler başkaydı, şimdi başka.
Evet.
Orada da şimdi değişti. Şimdi o zaman kazanlar koyuyordular mesela düğünde, yemek yapıyordular.
Ha.
Altı yedi kazan, on kazan yemek yapıyordular, tamam mı? Şimdi yok kardeşim, şimdi parayla.
Evet.
Paran varsa yapıyorsun, paran yoksa
Evet.
Sizce bu dönemin gençleri gelenek ve göreneklerimize saygı duyuyorlar mı?
yok. Hiç alakası yok. Yok canım sen nerede?
Şimdiki çocuklara ve gençlere neler söylemek istersiniz?
Onlara ben saygılı olmasını diliyorum. Saygı olmalı, hürmet. Hani büyüklere hürmet yapsınlar. Sadece büyüklere değil, arkadaşını da. Arkadaşın kıymetini bil, bilmesini istiyorum.
Evet.
E mesela kardeşinin kıymetini bilmesini istiyorum. Mesela ben, mesela ben, beni ezdiler, her zaman ezdiler herkes. Hani bizim sülale. Ezdiler ama ben gene de Allah'a şükür, Allah'a şükür. Beni evden attılar zaman birkaç çay kaşığı bile yoktu. Ama Allah'a şükür bugün iyi.
Evet.
Sorularımızın tamamını burada tamamladık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sizi seviyorum.
<laughs>
Başka ne diyeyim? Sizi, sizi, sizi başım üstüne yeriniz var.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun geldiğiniz için.
Mazhar amcamıza değerli yanıtları için teşekkür ediyor ve aile albümlerinden eski döneme ait fotoğraflarını incelemeye koyuluyoruz.